Evet arkadaşlar. Şimdi bu dünya rekoru kırmaya çalışacağız. Adam öldürdük ama bot tabii ki. Hadi bakalım başlıyoruz. Kaç kill yok edeceğiz? Şu anda ben dünya rekoru kıran bir şey görmedim. Ama YouTube'da yazacağım bu videonun sonunda. Yani bir 30 falan yapmaya çalışacağım. Ya yanlış aksesuar almışım ben. Şu anda topu tam kenara atıyorum. Hop. Bam. Bam. Evet, ultisini boş yere kullandı şimdi. Hop bam. Hadi bakalım. Bakalım. Bak. Emin misin? Bakalım. Öldüm. Bu topu almaya gidiyorum ya. Lan oğlum çalış çalış. Lan oğlum dünya rekoru kırmaya çalışıyorum burada ya. Tam ilk golü yedik. <laughs> Tabii bot ya. Botun işi böyle. Ya git amını sok. Ya full seviyesi ama çok güçlü. Gel lan. Hadi. Bam. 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 Hop. Daha demin vuramadı lan. Neyse öyle bir bok oluşuyor işte. Topu şuraya atayım da. Tam bak şuraya. Hop. Bam. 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 Ölmeye hazırım. Hayır ya. Oğlum ya kıramayız bu videoda diye biliyorum. Hop. Bum. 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 Ya Supercell de 5 saniye veriyor ya. Aa doğrudan uzatmalar. Unuttum ben onu. Benim için çok iyi oldu uzatmalar. İyi ki savaş topunu seçmiş.
Hop! Bom bom bom. Ay lan yapma. Sakin ol. Şu anda şimdi. Gebertirim lan. Hayır lan, hayır lan. Kaç kilo aldım? 12. Daha demin de 12 almıştım. Bir şey diyeceğim, ben yanlış aksesuar almışım. Şunu alıp tak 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 yok edecektim. Bir de kalkan değil. Bunu alayım. Hasar. Görüş olmasın. Kalkan olsun bu. Zor olur. Ne olur? Tam güç hırsızı olsun. Bugün rekor kırmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. Aa gaz. Ya oğlum ya gaz olmasın. Ananın ya yüksek hasar bir şey olsun. Neden anan derim bir şey demeyin. Tırnağım, ayak tırnağımı değil. Oğlum çift olmasın. Ya sokacağım. Çok az, çok canlı bir şey gelmiyor. Colette mesela çok canlıydı. Ha, Nita. Hadi bakalım. Mita topu salıyorum. Gel. Nı. Bir dakika. Ben şu an yerim. Lan Miraç. Lan. Oğlum alarmı kapa. Durun. Oğlum alarmı kapa, alarmı kapa. Oğlum ben ne yapıyorum lan burada? Ultası. Bu seviyesi çok güçlü. Lan. Hadi bakayım Demet Akalın. Bizi çal ananın ya. Ananın, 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 ananın.
Bak şuraya salıyorum. Şimdi gel lan. Soktum çocuğu amına soktum çocuğu. Beni bu ayıyla bırakma işte. Ne oldu, ne? Vın! Vın! Nereden, her yerden vurur. Ananı söyleyeyim mi vurabileyim diye kenarları açmayayım. Bam bam bam. Ayı vs ben. Ben yani. Hadi adamın götüne çoktum. Oğlum ya. Bam bam bam. Bam. Hayır, ayı beni yenemez. Ayı benden güçsüz. Biz bu videoda rekor kıramayız. Sıktımının çocuğu. Kesin bak, çok eminim kıramayız. Oğlum ayım var senin. Lan oğlum bak, topu alma. Ananı s**. Şimdi gol atarsam da kötü olacak. Kesin böyle duyuyorsunuzdur. Ananı s**. Tun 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 tun. Lan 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 lan. Sen ananı abi ya. Biz bu videoda bir bok yapamayız. Bir bok yapamayız. Neyse, videomuz bu kadardı. Bir bok yapamadık gördüğünüz gibi. Video ne ara 9. dakika yani. Neyse. Hadi gelin. Roblox hala açmadılar. Roblox açmayının anın amına sok. Tabi devleti sok.
Bak şu The Theft Wars YouTube'da görmüşsünüzdür. Çok iyi bir oyun. Al bakalım şimdi ne oynuyor? Baldi's Basic Education lan.
Welcome to Baldi's Basics in Education That's me.
Bir şey diyeceğim, ben modlu halini yükledim. İsterseniz YouTube'dan bakabilirsiniz. Ben şimdi yapamam.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Dur lan, yanlış mı değil?
Now it's time.
Baldi kızdı. Ben şimdi tüm sorularına yanlış cevap verip geliyorum. Ya birazcık durun siz. Benzin. Bakın. Mod açtım diye içimden geçip duruyor. Ne oldu lan yar? Bir şey de ananın. Bu beni de yakalayamaz. Ama siz bir de full halini görürsünüz. Ya oğlum, müdürden nefret ediyorum ya. Bir dakika dur lan. Oğlum beni bir salın. Oğlum bak zaten içinden geçiyor. Bakın şimdi. Oğlum sleeping time. Valde Valdera modu çıktı. Daha yeni haber veriyorum lan ben. Hay sokacağım ya. Beni bir salın lan, beni bir salın lan, beni bir salın. Müdüş. Lan oğlum beni bir salın, beni bir salın. Evet, 4 nota yok. 31. 31 oluyor nereden çıktı, yoruma yazarsanız sevinirim. Lan. Baldi çıldıra çıldıra geliyor. Duvarından duvarın ne duvaran hepsine 31 cevap verdim. Bari buna da ver. Zaten soru yok.
Oha. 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 Hayır hayır. Ya oğlum bir çekil ya. Beni bu haliyle bile mi yakalayamıyor? Ben hiç arkama bakmayacağım. Rahatça gidiyormuş gibi. Bak. Hepsi o sırada 31 yazarım, hepsi doğru çıkar. Nü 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 nü. Ananın ananın ananın.
I'm gonna take your candy.
Siktir git. <laughs> Çok güzel demedim mi? Siktir git. Ya şöyle derim. Duymamış olanlar ananın. Ya kamera nasıl? Şöyle derim. Küfürü duymayanlar siktir git. Yani SG dedim.
Congratulations!
Yok artık, yok artık, yok artık.
Seven notebooks. Now all you need to
Oha oha. Oğlum ben buradan gideceğim. Bak. Oğlum bak. Baldi çıldır diyeceğim. Bak şimdi.
Looks like it's sweeping time.
Lan burası değilmiş.
I see you, friend. I am coming, ready or not, here I come.
Ya bir git oğlum ya. Bittim. Bittim ya dedim yanlışlıkla. Ya oğlum ben burayı biliyorum. Ben bir kere daha bitirdiğimde böyle olmuştu. Ya ben dün bitirdim bunu hala. Neyse görüşürüz. Bye. Bye.